Merhaba arkadaşlar. Şu bölüm için çalışacağız bugün. Elsiz yapacağız. 3 saniye tutuyoruz her taraftan. Yani 10-15 defa yapabilirsiniz. Başlayalım mı?
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love.
Şöyle nasıl yüzünüz çalıştı tabii ki hissedebilirsiniz yaptıktan sonra. 10-15 defa yaparsınız. Şu kırışık için çok güzel olur. Yaptıktan sonra şöyle yapıyoruz. 3 defa. Çünkü dudakları rahatlamak gerekiyor. İkinci, aynı şekilde nefes aldıktan sonra sağdan sola doğru yapıyoruz. 5 defa çeviriyoruz böyle. Başlıyoruz.